Şimdi Minecraft oynayacağım. Birazdan uyuyacağım ben de. Esnerse kusura bakmayın. Skin yapacağım kendime, ben skin yaparım. Her zaman skin yaptığım için hangi şey yapsam. Bir şey yok mu? Bir tane skin vardı ya, onu seçecektim ben. Ya kız karakter değil ya. Ama bu seçseydim keşke orada. Eski skinim bu benim. Benim eski skinim. Bunu yapacağım. Arkadaşlar bu modu yüklerseniz ben yanlış yere tıkladım. Siz buna tıklayın. Minecraft'ta açacak size. Ondan sonra modunuz zaten direkt yüklenecek. Yani benim mod çok iyi olduğu için yani sevdiğim bir mod, kesinlikle yüklemeniz lazım. Anne, ben bir su içip odama gideceğim ben. Arkadaşlar su içip odama gideceğim. Şimdi durduracağım. Evet arkadaşlar, şu an odama geldim. Bilgisayarımı açıyorum. Evde bizim küçük bir tane yavru kabuğumuz var. Yani daha dişil, adı da yani daha uyuyor. Şu an onu seviyorum. Tatlı bir şey yani. Şöyle şey.
Arkadaşlar şu biraz internet kötü olduğu için ben nasıl skin yapacağım ya? Ya yeter ya. Her zaman başıma bir geliyor ya bu ya. Ya sevmiyorum artık ya. <laughs> Ne zaman skin alsam arkadaşlar bu geliyor karşıma. Lan bir tane mi var? Karakteri düzenle diyorsunuz buradan arkadaşlar. Şuraya geliyor. Yeni dış görünüş seç diyorsunuz burada. Daha olması lazım. Hadi ya. Geriden falan mı? Allah. Neyse ben arkadaşlar gelmemiş ya. Oğlum gelmesi lazımdı ya. Bu mu? Bu çiçek değil. Bu da Granny arkadaşlar bakın. Granny. Bu skin, yani bu skin olay. Bak Granny'nin skinini ben yaptım arkadaşlar. Ama biraz benzetemedim. Keşke ben böyle şeye benzettim. Çapulcuya benzettim biraz. Ben biraz şimdi bilgisayar açacağım ondan. Aha, abimi uyandıracağım ben ya. 2 dakika şu videoyu durduracağım. Anca horluyor zaten. Uyansa zaten şaşarım. Arkadaşlar bakın. Benzemedim. Çapulcu oldu bu. Ben benzetemedim. Yani karakterim benzetemedim. Bilgisayardan Valorant oynamayı istiyordu bugün. Yine bilgisayar ona kaldı. Diğer modlarımıza bakalım. Arkadaşlar skinlerimi çıkalım. Ben hiç bunları şey yapmıyorum arkadaşlar yani. Bu da hepsine bakıyorum. Ben gezeceğim. Olmadığı için. Bakıyorum mod falan diye bir şey diyor.
Bundan. Ha, bu modlar mı? Normal değil. Aha işte o şu an size vız diye bir tane ses geliyorsa sinek. Hop. Sinek git ne olur. YouTube izleyeceğim. Bibi, bibi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. En iyisi ev şey yapayım ya. Değişik olan blok yok ki. Ya bu ev şeyi değil miydi ya? Restore. Bakayım. Ne ki? Allah Allah. Mod çok sevmedim arkadaşlar. Üstte bir tane şehir vardı, onu yükleyeceğim. O mod güzeldi, ben sevdim. Ha şu. Bu 20 elmas. Bunlar reklam ya. Ve şimdi bu Evet arkadaşlar, geldim direkt 20 elmas tıklandı. Depolama. Arkadaşlar bu şeyden oluyor yani. Falan mini bar dinledim ya. Ondan oluyor.
Arkadaşlar siz bu ben şimdi bir şeyler sileceğim, bu depolama diye şey azaltın yani, çok kötü. Arkadaşlar sakın yani de çok bir şeyler indirmeyin çünkü kötü şeyler başınıza gelebilir. Arkadaşlar ne gelmemiş? Ne oğlum, mod oynayacağım ben ya. Ama internet çekmiyor. Hangi sonucu olduğunu bilmiyorum. Odanın merkez. Şu ayarlardan mı yapacağız anlamadım ki. Oradan kaynak. Ben bir devre dışı bırakayım. Heh, buradan. Hı, tamam olur be. Arkadaşlar Sefa Kenan'ın diyorum. Arkadaşlar bu Sefa Kenan'a hiç abone olmayın arkadaşlar. Yani bir sürü karpuz almışlar. Nimeti böyle 5. kattan atıyorlar falan. Şu an videoda ben görüyorum. Yani izlemeyin yani Sefa Kenan'ı. Ben şu an videoda acayip kötü. Oğlum, yeni mi şey yayınlamış? Çünkü Sefa Kenan'ı bayağıdır izlemiyorum. Başlattım.
Var yeni yaptığım evi göstereyim size. Arkadaşlar mod falan değil. Ben abim burada ben İngilizce çalışıyorum. Bana tahtalardan İngilizce çalıştırdı ama ben hala anlamadığım için. Ama orada cam falan yalan yani. Evi kesinlikle ben yaptım. Ben orada bir tane gizli geçit yapacaktım. Tabelaları kırıp üşendim ama. Yapmayı sevmiyorum. Gizli geçit. Benim bir tane kocaman yerim vardı böyle gizli geçit ama o harita silindi. Abim bir gününe kışkırtma yapmıştı ona. Ondan dolayı haritamı sildi. Diyor acaba ne oluyor? Lan bir cama kon da seni öldüreyim ya seni. Bu camda geziyor. Şimdi camda geziyor piç. Piçimsin ne ya? Bir git, biz burada video çekiyoruz. Direkt bir git. Odadan gideceğim artık. Evet. Ama zaten bugün çok sinirliyim. Sevgilimle ayrıldım. Ben şunu bırakıp şu seni artık öldürmek istiyorum. Nerede abi? Seni ben sandalyeyle kafana vurmam. Öldüm. Ölme tamam. Bu kaleyi de ben yapmıştım tamamen. Nasıl arkadaşlar? Tik.